Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda kardeş bitkiler sistemi içerisinde çok önemli bir yere sahip olan civanperçemi üzerine durmak istiyorum. Civanperçemini bahçenizde mutlaka bulundurmanız gereken beş ana nedene şöylece bir göz atarsak. Civanperçemi derinlerdeki potasyum, kalsiyum ve magnezyumu bizim etkili tarım yapabileceğimiz, yani yaklaşık toprağın yirmi yirmi beş santimlik olan bu bölgesine toparlar. Ayrıca fosfor madenciliği de yaparak derinlerdeki fosforu da mümkün olduğunca toprak yüzeyine taşıma konusunda çok ciddi maliyetleri vardır. Civanperçemi toprağın içerisindeki ağır metalleri de köküne toplama özelliğine sahiptir. Özellikle kurşun, bakır ve çinko gibi ağır metalleri toprağın içerisinde çok olmasını istemediğimiz, tarım yaptığımız zaman bize sıkıntı yaratabilecek bir takım ağır metalleri köküne toplama özelliği vardır. Özellikle kurşunu çok ciddi anlamda köküne toplar. Bu ağır metalleri toplama yeteneğinden dolayı, yani köküne toplama yeteneğinden dolayı şifalı olan civan perçeminin mümkün olduğunca kök kısmını kullanmamaya çalışın. Çünkü toprağın içerisinde ne kadar ağır metalin olduğunu ve bu civan perçeminde bu toprağın içerisindeki ağır metallerin ne kadarını topladığını bilemeyiz. Civanperçemi çiçeklendiği zaman uzun bir çiçeklenme periyoduna sahiptir ve bahçemizin olmazsa olmazları bir dölleyiciler, iki avcı böcekleri bahçemize davet etme konusunda çok faydalanabileceğimiz çiçeklerden biridir. Civanperçemi bahçemizde doğal malç olarak kullanabileceğimiz etkili bitkilerden biridir. Sürekli bu malçlama konusunda tavsiye ettiğim, önerdiğim ve hararetle üzerine durduğum doğal malç yapısına bahçenizde oluşturabileceğiniz çok güzel bitkilerden biridir. Civanperçemi şifalı çiçekler sınıfına sokabileceğimiz bir bitkidir. Çiçeklerinden çay yapabilirsiniz. Özellikle ateş düşürme özellikleri vardır. Civan perçeminin dal, dal ve yapraklarından yapacağınız lapa harici olarak oluşan iltihapların yangılarını alır. Ayrıca iyileştirme özellikleri vardır. Yanıklarda da aynı şekilde iyileştirici özellikleri vardır ve o yanığın bize verdiği acıyı hafifletebilir.
Böcek ısırmalarında, arı sokmalarında aynı şekilde bu lapa ağrıları, acıları mümkün olduğunca düşük seviyelerde hissetmenizi sağlayabilecek iyi bir pansuman etkisi gösterir. Civan perçeminin çiçeklerinden yaptığınız çayı içmenin ötesinde bir de bu çiçekleri kurabiye hamurunda kullanarak bambaşka lezzetler elde etme şansınız da var. İsterseniz farklı renklerde, yani sarı, beyaz, mavi, turuncu renklerini çiçekleri kurutarak bu tarz kurabiyeler veya herhangi bir hamur işi üzerinde böyle konfeti gibi üzerlerine attığınız zaman bambaşka bir görsellik ortaya çıkartır. Diğer özellikleriyle birlikte düşünürsek bahçemizin olmazsa olmaz çiçeklerinden biridir. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.